Söylüyorum. Söylüyorum. Sen kaçak sarayına para bulurken emekliye sıra gelince mi parayı nereden bulacaksın diyorsun. Ayakkabı kutularının içine dolarları yerleştirirken kaynak nerede sormuyorsun. Bu para nereden geldi sormuyorsun. Emekliye 2 maaş ikramiye verince mi aklına geliyor? Bizim sözümüz sözdür. Biz sözümüzde dururuz. Çünkü bizim için söz namustur. Söz verdik mi arkasında kapı gibi dururuz. O nedenle sözlerime biraz uzattım başlangıç sözlerimi. Bir Türkiye tablosu çizerek sözlerime devam edeyim. 2015'in 21. yüzyılın Türkiye'si nasıl bir Türkiye'dir? Bunu sizin önünüze net bir fotoğraf olarak koymak istiyorum. Bu fotoğrafı göreceğiz ki oyumuzu kullanalım. 13 yıl önce, 13 yıl önce dediler ki biz yoksullukla mücadele edeceğiz. Dediler ki biz yoksullukla, yolsuzlukla mücadele edeceğiz. Dediler ki biz yoksullukla, yolsuzlukla ve yasaklarla mücadele edeceğiz dediler. Tablo nedir? 2015'in Türkiye tablosu nedir? 6 milyon 200 bin işsiz. Onların çocuklarının hiçbirisi işsiz değil. İşsiz kahvede oturan Mehmet Efendi'nin çocuğu. İşsiz sizin çocuklarınız. Demek ki 6 milyon 200 bin işsiz. 17 milyon yoksul. Aylık geliri 200 liranın altında olan 17 milyon yoksul. Maaşı 1000 liranın altında olan 8 milyon emekli. Prim borcunu ödemediği için hastane kapısından geri gönderilen esnaf. Sadece ona bakmıyor. Diyor ki senin çocuklarına da bakmam. Senin bakmakla yükümlü olduğun annene ve babana da bakmam diyor. Sosyal güvenlikten mahrum edilmiş yüz binlerce işçi merdiven altı atölyelerde çalışıyorlar. Açlık sınırına dayanmış 1 milyon vatandaşımız. Korkmuş, sinmiş, derdini anlatmaktan korkan iş dünyası. Özgürlüğü olmayan bir medya.